Sportcell'den herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün akademisyen, spor yazarı, aynı zamanda kitap yazarı Sema Tuğçe Dikici ile beraberiz. Stüdyo konuğumuz olacak. Yani online stüdyo ki zaten artık her şey dijitale dönmüş durumda.
Her şeyimiz online.
<laughs> Evet, her şeyimiz online. Artık birçok konuyu konuşacağız. Sevgili Sema Tuğçe Dikici ile yaklaşık 7 yıldır tanışıyoruz. Beraber birçok röportaj yaptık daha önce de. Ve değişen dünyada, özellikle değişen spor dünyasının en yetkin kişilerinden, en iyi gözlemleyen ve üzerine en iyi çalışmaları yapan isimlerden biri.
Sağ olasın.
Bugün de bu konularla ilgili görüşeceğiz. Öncelikle hoş geldin diyeyim sevgili Tuğçe.
Hoş bulduk sevgili Burhan.
<laughs>
Dediğin gibi 7 yıl olmuş, zaman çabuk geçiyor.
Evet, evet. Ben hemen aslında konularımıza geçmek istiyorum.
Hı hı.
Tüm takım taraftarlarını da yakından ilgilendiren, hatta Galatasaraylı taraftarlar şu an sıklıkla soruyor transferler ne zaman bitecek, ne zaman olacak diye. Yeni bir yönetim de geldi tabii. Öncelikle çok tartışılan bir konu yeniden yapılandırma Bankalar Birliği Anlaşması ki özellikle Galatasaray'da genel kurul üyeleri tamamına hakim olmak istiyor ki bugün de olağanüstü bir genel kurul kararı da açıklandı bununla ilgili.
Hı hı.
Öncelikle ben sevgili Sema Tuğçe Dikici'ye şunu sormak istiyorum. Kulüplerin finansal yeniden yapılandırma süreciyle ilgili Türk futboluna bu ne ifade ediyor? Nasıl bakmamız lazım? Taraftarlar olarak kulüp üyeleri nasıl bakmalı? Yönetimler nasıl bir yol izlemeli ki zaten 9 yıllık bir anlaşma yapıldı. Olumlu mu görüştesin bu konuda? Nötr müsün? Bir görüşlerini alalım Bankalar Birliği yeniden yapılandırma anlaşmaları ile ilgili.
Tabii ki. Şimdi 8.4 milyar TL'lik bir borçtan bahsediyoruz dört büyüklerin. İlk başta 5 yıl artı 2 yıllık bir zaman dilimindeydi. Daha sonra revize edildi. İlk başta Fenerbahçe yoktu biliyorsunuz konuşmalarda. Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon üzerinde yapıldı bu 5 artı 2 yıllık yapılandırma. Daha sonra Fenerbahçe'nin de dahil olmasıyla birlikte senin de dediğin üzere 9 yıllık bir zaman dilimine yayıldı. İlk 2 yıl faiz, daha sonra da 7 yıl süre içerisinde de ana para borçları ödenecek. Özetle bu yeniden yapılandırmanın mantığında. Tabii kulüpler Kulüp başkanlarının ve Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı'nın açıklamaları bunun aslında günü kurtarmak amacıyla yapılmadığını, kulüplerin finansal istikrarını koruması gerektiği üzerinden yola çıkarak bir proje olduğunun altını çizmişlerdi. Ben açıkçası yaklaşık 15 yıldır bu sektörde profesyonel olarak görev yapıyorum. Sen de biliyorsun, yazıyorum, çiziyorum, akademik tarafı var işin. Profesyonel anlamda farklı markalarda, spora, futbola yatırım yapan farklı markalarda çalıştım. Ama ben bu sektöre girdiğimden beri bu yeniden yapılandırma, kulüplerin borçları, kulüplerin vergilerinin afları sürekli ısıtılıp ısıtılıp önümüze sunuluyor. Ve gün geçtikçe de kulüplerin borçları katlanarak devam ediyor. Yani şimdi bu kulüplerin borçları şu anda sihirli bir değnekle sıfırlansa bile 2 sezon sonra, 3 sezon sonra aynı şeyi yaşayacağız. Sen yaşamayacağımıza inanır mısın mesela Burhan? Sen de sektörde.
Çok, çok zor.
Çok zor. Bir de borçlar artık şimdi borç alacak ilişkisinde veya borç ve gelir ilişkisinde Avrupa'nın büyük kulüplerine baktığımızda çok çok daha büyük borçları var. Ama gelirleri de sürdürülebilir. Yani bir anlaşma yapıyorlar. İşte 10 sezondaysa anlaşmanın bedelini bizimkiler gibi, yani bizim kulüplerimiz genelde 10 yıllık bir anlaşma yapıldığında siz 8 yılın parasını verin, nasıl olsa 2 yılda daha sonra verirsiniz. Yani ilk yıllar alalım hepsini, sonraki sezonlar ne olursa ne olsun. Çünkü nakit ihtiyaçları var. Avrupa'da böyle değil. Borçları da çok fazla ama yapılandırmaları ve finansal bir yönetsel yapıları düzgün olduğu için o borçları da sürdürülebilir gelirlerle bir şekilde telafi ediyorlar. Şimdi bizim dört büyüklere baktığımızda borçları çok fazla, borçlarının artış hızından daha da az gelirleri var. Gelirlerinin artış hızı borçlarının artış hızının çok daha altında kalıyor. Hal böyle olunca siz 5 kazanıyorken borcunuz 9 olduğu zaman sürekli eksi de cepten yiyorsunuz, öz sermayeden yiyorsunuz. Sevgili futbol endüstrisi uzmanı Kerem Akbaş'ın bu konuyla ilgili bir açıklaması vardı Twitter'da. Belki sen de denk gelmişsindir. Yeniden yapılandırma, bu finansal yeniden yapılandırma ile ilgili şöyle söylüyor. Dört büyükleri karaya ulaşmaya çalışan yüzen insanlar gibi düşünün. Ve yorulmuşlar artık, sürekli karayı görüp yüzmek istiyorlar. Ve aslında ihtiyaçları olan can kurtaran, ama can kurtaran değil de onlara can simidi atıyorlar. Diyorlar ki sen belli bir süre daha karayı görmek için yüz, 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 yüz git. Yani en nihayetinde Kendi açımdan baktığımda ben çok fazla olumlu bir şey görmüyorum. Çünkü senaryolar yine aynı olacak. Yani Türkiye
Yani sadece biraz daha ötelendiğini düşünüyorsun dertlerin.
Evet. Yani yeni gelir modelleri
Bir hareket alanı kazanılmak için. Evet.
kesinlikle farklı. Şimdi 19 yıllık bir süreçten bahsediyoruz. Bu imzayı atan başkanlar 9 yıl sonra olacaklar mı olmayacaklar mı meçhul. Çok uzun bir zaman dilimi. Futbolda bir sezon öncesini bile biz eski diye nitelendirirken 9 yıl demek çok büyük bir zaman dilimi aslında. Dünya değişecek ve siz hala eski borçlarınızın üzerinden devam ederken yeni borçlarınızın da gelmeyeceğinizi düşünmek de tabii ki saçmalık olur. Ben açıkçası çözümün yeniden yapılandırma değil, zihniyetin değişmesi ve yönetsel ve finansal anlayışın tamamen reformist bir reform bir anlayışla reform yaparak değişilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Şimdi sevgili Tuğçe, yaklaşık 2 yıl olacak artık. Bütün dünya olarak büyük bir dertle mücadele etmeye çalışıyoruz. Pandemi, koronavirüs. Ve bu pandemiden kaynaklı kulüplerin hemen hepsi de büyük bir sıkıntıya girdi.
Hı hı.
Gelir kayıpları yaşadılar. Beklenmedik risklerle karşılaştılar. Bu süreçte kulüplerin aldıkları aksiyonu ya da reaksiyonu sen beğendin mi? Sence bu süreçte başarılı olan kulüpler var mıydı?
Hı hı. Başarılı olan kulüpler vardı. Çünkü bu kulüpler özellikle mesela Premier Lig ekiplerinden, işte La Liga ekiplerinden mesela Barcelona, Real Madrid çok az zararla kapattı ki en fazla borcu olan takımlardan biridir. Şimdi pandemi bize neyi öğretti sevgili Burhan? Finansal anlamda sıkıntısı olan kulüpler daha çok sıkıntıya girdiler. Güçlü kulüpler, yani Avrupa'nın en zengin 20 kulüpleri çok küçük artçıl sarsıntılarla atlattılar bunu. Bayern Münih'ti, Barcelona'ydı, Manchester United'dı. Bunlar yıllardır dünyanın en zengin kulübü listelerinde ilk 5 sırada olan kulüpler. Yine gelirlerini arttırmaya devam ettiler. Çünkü burada şu var. Biz hep kendi açımızdan bakıyoruz ama Avrupa'da öyle değil. Barcelona, Real Madrid, işte şöyle diyelim 5 büyük lig var. 5 büyük ligin geçtiğimiz sezon, şurada notunu almıştım yayın öncesi. Bir saniye. Paylaşmak istiyorum seninle de. Nereye koydum burada? 1800'den fazla lig maçı oynanmamış. 1800 lig maçı 5 büyük ligin 56 milyon seyirciye tekabül ediyor. Ve 56 milyon seyirci demek 300 milyon eurodan çok daha fazla gelir demek.
Evet.
Evet.
Tabii hal böyle olunca diyorsun ki bu kadar 60 milyona yakın bir seyirci kaybı olmuş. Bu kulüpler çok batakta diyebiliriz, değil mi? Değil. Çok bir şey kaybetmediler. Çünkü bu kulüpler başarılı olmasa da bu kulüplerin bir şekilde alıcısı, izleyicisi, müşterisi, taraftarı nasıl adlandırıyorsanız tırnak içinde var. Yani Tottenham en son şampiyonluğunu 1968 sezonunda almış. Yani Premier Lig kurulmadan yıllar yıllar önce almış. Ama Tottenham'a bakıyorsunuz, yıllardır Avrupa'nın en zengin 10 kulübü listesinde 10'a giriyor yani. Nasıl giriyor? Her şey sportif başarı değil. Siz globalleşip, siz dünyanın her yerinde taraftarlarınıza hitap eden bir marka olduğunuzda sportif başarınız olmasa bile, pandemi gibi durumlarla karşılaşsanız bile bir şekilde ekmek teknenizi döndürüyorsunuz. Avrupa'nın kulüpleri bunu yaptı. Maç günlerinden mahrum kaldılar ama ne yaptılar? Yeni dijital trendlere doğru evrildiler. Dijital kanallar üzerinden teknolojinin el verdiği platformlardan gelir elde etmeye çalıştılar ki yaptılar da zaten.
Yeni gelir modelleri çok önemli zaten bu noktada. Bunu aslında Türkiye'de de bizzat yaşadık ki dün de bu konuda da özel haber yapmıştık.
Kesinlikle, kesinlikle.
27 Mayıs'ta Socios'la yapılan anlaşmadan kaynaklı Galatasaray 100 milyonun üzerinde gelir elde ettiğini açıklamıştı. Dün de şunu öğrendik. 10 milyon euronun üzerindeki bir ödemeyi Socios'la yapılan anlaşmadan sonra Galatasaray'ın kasasına Temmuz ayında girecek.
Doğru.
Bu ödeme yapılacak. Çok önemli bir durum ki hala ana gelir kaynakları işte yayıncı kuruluş gelirleri, oradan havuzdan gelen paralar veya normal geleneksel ticari gelirler olarak duruyordu. Ama bakıldığında Galatasaray'ın yeni gelir modeli olan bu anlaşmadan bayağı bir ferahlatan bir para geleceğini de öğrendik. Şimdi
Muazzam.
dijital çalışmalar, dijitalden gelecek paralar gelen gelirlerin önüne geçer mi sana göre? Kulüpler bu yönde mi daha çok çalışmalı?
Şimdi pandemi zaten dijitalleşme sürecini biraz daha hızlandırdı. Çünkü insanların beklemediği bir süreçti bu. İnsanlar evlerine tıkıldılar, birbirleriyle görüşemediler. Teknoloji ve internetin sağlayacağı nimetleri biraz daha keşfettiler ve önemini anladılar. Sınırları ortadan kaldırıyor, özlemleri, sıkıntıları bir anda gideriyor. Bu çok önemliydi. Yani temas edemediğiniz noktada sizi buluşturuyor dünyanın bir ucundaki insanlarla. Bu çok değerli bir şey. Futbol kulüpleri de tabii trendleri yakından takip ediyorlar. Manchester City'nin yapay zeka uzmanı var sevgili Burhan. Yani baktığımızda Bayern Münih, Manchester City gibi kulüpler Yazılımcıları bir araya getirip workshoplar yapıyorlar. Şimdi diyebilirsin ki ya bir kulübün yazılımcıya neden ihtiyacı var? Bize 10 sene önce bunu sorsalardı derdik ki kulübün IT işlerini yapacak, başka ne için olabilir derdik, değil mi? Ama artık öyle değil. Pazarlamada bile kulüp personelleri alırken büyük kulüpler artık dijitali bilen personel alıyorlar.
Evet.
Çünkü pazarlamada da, iletişimde de, muhasebede de, mali işlerde de, her şeyde dijitali okumak, dijitali bilmek lazım. Gelin futbol takımına, futbol kulüplerinin performans analizlerine bakın, yine dijitali bilmesi lazım. Yazılımları okuması, o istatistikleri değerlendirmesi lazım. Dünya buraya gidiyor. Dünya buraya giderken de geleneksel mecralar artık yavaş yavaş hayatımızda eskisi kadar yer kaplamıyor veya ayrılıyor. Şimdi OTT platformları dediğimiz işte video içerik platformları, Netflix gibi birçok platform hayatımıza girdi. Pandemide diziler izledik, belgeseller izledik. Hayat kurtarıcı gibi oldu. Futbol kulüpleri de bunu keşfetti. Şimdi Premier Lig artık Primflix adı mı olacak bilmiyorum. Primflix denilmişti ama Netflix modeli bir modele geçmek istiyor. Çünkü Premier Lig'in en büyük sıkıntılarından biri kaçak yollarla izleyicisinin olması. 10 izleyicisi legalse 20 izleyicisi illegal yöntemlerle Premier Lig maçlarını izliyor. Yani geliri aslında çok daha fazla olması gerekirken kaçak yollarla bir şekilde gelir kaybına ve bunu da kontrol edemiyor. Yani İngilizler bile bu noktada çok sağlam legal şeyleri olmasına rağmen cezalandırmaları yapamıyorlar ve bu pandemi döneminde fark ettiler ki video içerik platformları çok uygun fiyatlarla çok daha fazla kitlelere ulaşabilir. Ve Premier Lig ekipleri geçen yıldan itibaren bir çalışma başlattılar. Artık ilerleyen dönemlerde televizyonlardan ziyade video içerik platformları, yani internet teknolojisi üzerinden, mobilden, desktop'tan ya da iPad'den ya da farklı cihazlardan maç izlenilebilir noktaya getirecekler ve çok daha uygun fiyatlarla. La Liga'da şu çalışma yapılıyor mesela. Bir ekranda maç izleyeceksiniz, diğer ekranda da arkadaşlarınızla interaktif olarak konuşacaksınız. Dünya buraya geliyor, evriliyor. Ve geleneksel sponsorluklardansa az önce dediğin gibi fan token projeleri gibi, Socios'un Galatasaray'la olan fan token projesi gibi farklı projeler anlamlanıyor. Dünya oraya gidiyor ve ilerleyen dönemlerde bu ekosistem çok daha fazla genişleyecek, büyüyecek.
Clubhouse'un maç izlemelisi diyebiliriz aslında buna.
Evet, aynen öyle. Clubhouse'un maç izlemesi diyebiliriz.
Şimdi sevgili Tuğçe, aslında son zamanlarda en çok kulağımız aşina olduğu sürekli yani siyasetten spora en çok konuşulan konu Z kuşağı. Z kuşağı nasıl bir dünya değişimi gerçekleştirecek?
Hı.
Z kuşağının tavrıyla nasıl bir dünya oluşacak? Herkes bunu merak ediyor. Şimdi 80 kuşağıyla 90 kuşağı aslında birbirinden çok farklı kuşaklar olduğunu düşünmüyorum ama Z kuşağı diye nitelendirdiğimiz aslında 97'yi de kapsıyor. 97-2012 arası yanlış bilmiyorsam.
Hı hı. 2000 galiba.
Z kuşağını
Ben de 2000 itibaren diye biliyorum.
2000 kuşağı diyelim. 2000 sonrası kuşak, Z kuşağı. Şimdi e-spor diye bir kavram girdi hayatımıza ve Avrupa'da neler olduğunu görüyoruz ki bizim kulüplerimiz de bu alana büyük yatırımlar yapmaya başladı. İleride futboldan daha büyük bir ekonomiye dönüşür mü?
Şimdi tabii dönüşme ihtimali var. Ama bu çok kısa zamanda olmaz. Çünkü bugün futbol hala dünyanın her yerinde oynanabilen, her yerinde izlenebilen, her kesime hitap eden bir spor branşı. Zaten futbolun kitleselleşmesinin nedeni de o. Yani halı sahada da oynayabiliyorsunuz. Lüks bir stadyumda da çimlerde oynayabiliyorsunuz. Ya da sokak arasında teneke kutudan yaptığınız işte bir topla da oynayabiliyorsunuz. Çamurda da oynuyorsunuz, toprak sahada da oynuyorsunuz. Yani futbolun aslında kitleselleşmesinin nedeni bence bu oyunun kültürü. Tabii e-spor böyle değil. Biraz daha çeşitli altyapısı olması gereken, imkanlarının olması gereken bir alan. Ama dünya buraya evrildiği için ve Z kuşağı inanılmaz ilgili. Mesela benim biliyorsun sen de üniversitede ders veriyorum ve öğrencilerin çoğu Z kuşağında. Bizim baktığımız açıdan futbola bakmıyorlar. Mesela bizim kadar romantik değiller. Biz de babalarımız, amcalarımız, teyzelerimiz kadar romantik değiliz belki. Onlar da bizi böyle, aa, siz de taraftar mısınız diye belki de nitelendiriyorlar. Bir kere çok daha gerçekçiler. İkincisi bizim kadar aidiyet duyguları var mı? Bence yok. Bizim çocukluğumuzun olduğu dönemde işte mahallenin takımını desteklersin ya da doğduğun şehrin takımını desteklersin. Z kuşağında öyle bir şey yok. Başarılı olan takımı desteklemek. Hatta başarılı olan ismi destekleyip o ismin transfer olduğu takımı takip etmek, desteklemek gibi bir şey var. Mesela Mbappe hayranı, Mbappe hangi takımda oynuyorsa o takımı destekliyor, takip ediyor. Ama kendini aynı zamanda futbol taraftarı olarak da tanımlıyor. İlginç bir kuşak, başarıya odaklı. Biz daha sabırlıydık. Yani Galatasaray taraftarının 14 yıllık şampiyonluk beklediği, Beşiktaş taraftarının 10 küsür yıl şampiyonluk beklediği bir sebatkarlık, sabır şeyi yok Z kuşağında. Sen de muhakkak fark etmişsindir. Biraz daha başarı ve sonuç odaklılar ve bizden daha realistikler. Yayın mı gitti? Evet.
Pardon sevgili Tuğçe.
Son cümleleri duyabildin mi Burhan?
Kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Evet Tuğçe, lütfen devam et.
Son cümlelerimi duyabildin mi? Bizden daha...
Evet, romantizm konusundan bahsediyordun ve Galatasaray'dan bir örnek verecektin. 4 sene, evet.
Tamam, o zaman oradan biraz daha birkaç cümle öncesinden sarayım o zaman. Şimdi Beşiktaş Galatasaray taraftarlarının 10 yılı aşkın süredir bekledikleri şampiyonluklar var. Ama o dönemde bile stadyumu dolduruyorlar. İşte Galatasaray taraftarı, sen de bilirsin, 14 yıllık bu çile bitsin artık, bu sene sen şampiyon olacaksın, seni sevmeyen ölsün diyor mesela Derwall döneminde 87 yılında galiba, yanlış hatırlamıyorsam 86-87.
86-87 evet.
Evet, o sezon. Şimdi bu kadar sabır Z kuşağında var mı? Yok. Başarılı olmadığı zaman ya başka başarılı olan, ona keyif veren, seyir zevki daha fazla olan başka bir şeye evrilebiliyor. Bu futbol için de geçerli. Ve e-sporla ilgilenen çoğu genç futbolu anlamsız buluyor. Futboldaki rekabeti, futboldaki o atışmaları anlamsız, kimi zaman avam bile bulabiliyor. İlginç bir kuşak dediğim gibi. Tabii yaşadıkları dönem ve tecrübe ettikleri deneyimler de bu algının oluşmasında büyük etken.
Evet.
Biz çünkü elimizde sosyal medyayla büyümedik. Biz ne yaptık? Sokak aralarında işte oyun oynadık, ip atladık, saklambaç oynadık ya da futbol maçı yaptık. Bu çocuklar böyle büyümedi. Bu çocuklar doğduklarında ellerinde tabletler vardı. Maçlara giderken de fotoğraf çekerek gittiler. Instagram'a yüklediler. Gol sevincini aman anında ben paylaşayım, ilk bende görülsün mottosuyla hareket ettiler. O yüzden biraz daha farklı bir jenerasyon ve farklı bakıyorlar dünyaya.
Evet, biraz daha ilerleyen yıllarda farklı Yani e-sporun yükselişi zaten kaçınılmaz bir durum.
Kaçınılmaz. Zaten endüstriyel anlamda da yükseliyor çok.
Evet.
Teknoloji de ona istediği imkanı veriyor. Daha da yükselecek ama futbolu tahtında ne der mi? Yakın zamanda zor diye düşünüyorum.
Zaten futbolu yaşatmamız lazım bana kalırsa.
Her zaman, her dönem futbol romantizmi olacaktır.
Evet.
Çünkü futbolu ayakta tutan budur. İnsanlar son 20 yıldır, 30 yıldır işte endüstriyel futbolun futbolu bu kadar büyüttüğünü düşünebilirler ama futbolu büyüten aslında o içimizdeki karşılıksız sevgidir. Yani takım başarılı olmasa bile desteklediğimiz ve duyduğumuz aşktır, değil mi yani? Sen de taraftarsın, ben de taraftarım. Yani biz takımımız başarısız oldu diye, aa bu sezon da başarısız, hadi ben değiştireyim başka takımı tutarım diyemiyorsun. Eric Cantona'nın bir lafı var biliyorsun.
Evet.
Sevgilini, eşini, kız arkadaşını, siyasi partini, hatta dini görüşünü bile zamanla değiştirebilirsin ama gerçekten futbol taraftarıysan asla tuttuğun takımı değiştirmezsin diyor. Öyle bir şey taraftarlık.
Evet. Şimdi sevgili Sema Tuğçe Dikici ile değişen dünyayı konuşuyoruz. Fakat şu bir gerçek ki insanlar stadyuma gitmeyi çok özledi. Hakikaten artık insanlar sokakta yürürken bile tribün bestesi söylemek istiyor. Yani o derecede insanlar, yani bir toplu organizasyon olmasa bile kendi kendine söylemek istiyor. O kadar tribünleri özlediler.
Hı hı.
Ve Türkiye Futbol Federasyonu da gelecek sezon %50 taraftar alımı olacağını belirtti. Bu konuda görüşlerin nedir? Sence önceki sezonlara göre farklı tablolar görebilir miyiz? Çünkü taraftarlar çok istiyor yeniden statta olmayı. Tabii belki biraz daha çekimser kalanlar da olacaktır.
Olacaktır.
Nasıl bir tablo bekliyorsun?
Öncelikle bir deneyimden yola çıkarak konuşmak istiyorum. Geçtiğimiz hafta Bakü'deki A Milli Futbol takımımızın iki müsabakasını da izledim ve Bakü Stadyumu, Bakü Olimpiyat Stadyumu neredeyse tamamı doluydu. Ve sanki yıllardır tribünde maç izlememişim gibi öyle bir özlemişiz. Yani hep birlikte maça giriş yapmayı, maçtan bir saat, 1,5 saat önce tribünü gözlemlemeyi, vakit geçirmeyi. Yani bu bambaşka bir kültür, bambaşka bir keyif futbol taraftarı için. Çok özleyen ve can atan bir kitle var. Şimdi bunu Yadsıyamayız ama işin bir de hastalık gerçeği. Çünkü insanlar sadece kendilerine karşı değil, ailelerine karşı da sorumlular. Şimdi bir bakıyorsun aşı oldum ama başka bir varyant çıkıyor, başka bir şey çıkıyor. Ailesinde kronik rahatsızlığı olanlar var. Bazı hassasiyetlerden dolayı çekimser kalanlar da olacaktır. Ama bu noktada bence en kritik şey futbol kulüplerinin uygulayacağı fiyat politikası. 2 yıl stadımız boştu, herkes nasıl olsa maça gitmek istiyor diye Türk insanının alım gücünü göz ardı ederek yüksek rakamlar çekerlerse, yüksek fiyatlar yaparlarsa bence kulüplerimize bir yakışmayacak bir hareket olur bu. İkincisi insanlar gitmez. Çünkü insanlar işlerine doğru düzgün gidemediler. Dükkanlarını yarı açtılar, yarı açamadılar. Şimdi herkesin bir anlamda ekonomik düzeni bozuldu, az ya da çok. Böyle bir konjonktürde futbol kulüpleri de insanların alım gücünü bence düşünerek hareket etmeli diye düşünüyorum. Evet, futbolu özledik. Futbol taraftarıyla anlam bulan bir oyun ama taraftarın cebinden çıkacak parayı da lütfen futbol kulüpleri önemsesin. Türkiye insanının alım gücü belli. Evet, kulüplerimiz bizim için dünyanın en değerli kulüpleri. Bunu bir parayla, sportif başarıyla adlandıramayız veya yarıştıramayız ama bir Real Madrid'in kombine fiyatıyla aynı olmasın. Borussia Dortmund dünyanın en fazla seyircili kulüplerinden biri biliyorsun. 80 bin ortalamayla oynuyor yıllardır. Borussia Dortmund'dan daha fazla maç bilet fiyatı uygulanmasın. Benim gönlüm bir taraftar olarak bunu bekliyor kulüplerden açıkçası.
Sevgili Sema Tuğçe Dikici ile beraberdik. Özellikle futbol üzerine yaptığı akademik çalışmalarla çok büyük hizmetleri oldu spor dünyasına. Hem akademisyen hem de spor yazarı.
Teşekkür ederim.
Aynı zamanda kitaplarını da takip etmenizi isterim açıkçası, yazdığı kitapları çok değerliler. Çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim sevgili Burhan. En kısa zamanda da inşallah yüz yüze de görüşme fırsatımız olur pandemiden sonra. <laughs> Görüşürüz.
İnşallah.
Çok iyi bak kendine.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Hoşça kal. İyi akşamlar. Bay bay.
Sağ olun. Arkadaşlar sizlere de teşekkür ediyorum yayınımızı izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Transfer yayınlarımız da devam edecek. Takipte kalın.